yirmi metre kabloyu, bakın bu bir, birinci malzeme. Şöyle, şöyle kameramızı biraz daha yukarı kaldıralım. Bu başlangıcı. İkinci beş metremiz, yani beş, on. Şurası üçüncü beş metremiz on beş. Şurada dördüncü beş metremiz yirmi metre taraflarında var. Bu üst taraflarında ise anahtarın olduğu kısımda iki tane ve fişlerimizin takıldığı bölümde iki tane, toplam dört tane kısım var. Öncelikle anahtarın takılı olduğu bölümü söküyoruz. Girmesine dikkat edin. Onu da görmüş olduğunuz şekilde burayı da kapatarak şöyle. Evet, rakamımız gözüktü. Haydi bakalım, bismillah. Evet, gördüğünüz gibi şarj sembolü de geldi. Çalışıyor. Şu şekilde kapalı.